Acele edin lütfen.
Azize hemşire, sizi arıyorduk her yerde.
Buyurun başhekimim.
Yunan askerleri kızları alıp eve götürdüler. Sizi de sordular.
Sebep?
Cevdet komutan emretmiş.
Tamam, ben hemen giderim şimdi.
Azize hemşire, yarın sizce de münasipse Yıldız Hanım'la biraz sohbet etmek isterim. Nikahtan evvel birbirimizi biraz daha yakından tanımak maksadıyla. Asri zamanlardayız değil mi?
Tabii, tabii. Tabii siz nişanlısınız artık. Konuşabilirsiniz. Ben şimdi gideyim, merak etmesinler.
Tabii, buyurun.
Birazdan kendine gelir. Dinlenmesi lazım. Bizim eve götürelim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.